Şimdi sıra nereye geldi dedik? Konu merkezli tasarım yaklaşımlarına geldi. Hadi gelin hep birlikte konu merkezli tasarım yaklaşımlarını ele alalım. iki bin yirmi üç yılı K P S S'de Ö S Y M bize disiplinler arası ilişki merkezli neyi sormuştu? Tasarım yaklaşımını sormuştu. Dolayısıyla bakın bu tasarım yaklaşımları bizim için çok önemli. Şunu da bilin. Ö S Y M arkadaşlar süreç tasarımını sever. Ö S Y M geniş alan tasarımını sever. Bunlar da file vermeyeceğiz. Şimdi gelin tek tek bir adım atalım. Bak sana ne diyor? Konu alanını merkeze al diyor. Burada o zaman konuları ele alacağız. Peki disiplin dediğimiz şey nedir? Derstir değil mi? O zaman burada da neyi ele al diyor? Disiplini ele al diyor. Şuraya bir bakar mısınız? Herkes şuraya bir baksın. Bakın şu karelerin her biri benim bir neyim olsun? Konum olsun. Ama ben bu konuları bir araya getirirsem buna da arkadaşlar ne diyeceğiz? Şekil bakımından ders diyeceğiz. Bir daha söylüyorum. Her bir kare bir konu olsun ama her bir dikdörtgen bir ders olsun. O zaman burada konu alanı tasarımı diyorsa bunları tasarlayacağız. Burada disipliner tasarım diyorsa ders anlamında tasarım yapacağız. O zaman her bir dikdörtgen bir dersimiz ama her bir karemiz ne olacaktır? Bir konumuz olacaktır. Önce örnekler üzerinden gideceğim. Daha sonrasında detaylara yazacağız sizlerle birlikte. Şimdi bakın. Ben bir tarih öğretmeniyim. Diyorum ki haftaya Birinci Dünya Savaşı'nı işleyeceğim. Herkes Birinci Dünya Savaşı'nı kitaptan bir kere okuyarak gelsin diyorum. Sınıfa geliyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nı tahtaya bakın Aydın Yüce gibi haritalar çizerek eğer derse Birinci Dünya Savaşı'nı sizlere anlatırsam ne olacaktır bu? Bu konu alanı tasarım olacaktır. Bakın konu alanı arkadaşlar tasarımda bir örnek daha isterseniz verelim. Ben bir fizik öğretmeniyim. Işığın kırılmasını işleyeceğim. Derse geliyorum, ışığın kırılmasını sizlere aktarıyorum. Daha sonra tahtaya bir problem arkadaşlar yazıp bu problemi sizler için çözersem bu yine konu alanı tasarımdır. O zaman bir şeye dikkat ettiniz mi? Konu alanı tasarımında bilginin neyi vardır? Aktarımı vardır. Bilginin neyi vardır? Detaylandırılması vardır. Biz konu alanı tasarımda bu bilgiyi detaylandırırken, bu bilginin aktarımını gerçekleştirirken çocukların aynı zamanda düşünmelerini ne yapıyoruz? Destekliyoruz. Ama şöyle olmuş olsaydı. Arkadaşlar ben haftaya Birinci Dünya Savaşı'nı işleyeceğim. Bu nedenle sizden bir isteğim var. Herkes gidiyor, Birinci Dünya Savaşı döneminde yazılmış olan gazete haberleri varsa getiriyorsunuz.
O döneme ait bakın o dönemle ilgili yazılmış bir tez varsa, akademik bir çalışma varsa bu akademik çalışmaları topluyorsunuz ve sınıfa getiriyorsunuz. Sizler gittiniz. Bununla Birinci Dünya Savaşı ile ilgili yazılmış olan gazete haberlerini, o döneme ait gazeteleri, bununla ilgili tezleri, makaleleri arkadaşlar akademik kaynaklardan tarayıp getiriyorsunuz. Sonra getirmiş olduğunuz verileri sallıyorum bir projeksiyon yardımıyla tahtaya yansıtıp sizlerle Birinci Dünya Savaşı'nı derinlemesine ve detaylı olacak şekilde arkadaşlar bakın ben detaylı ve kapsamlı olacak şekilde biliyorum. Ben bu alanın arkadaşlar uzmanı haline gelmişim. Bu şekilde bilgiyi canlar bakın daha çok araştırmaya dayalı olarak, daha çok bilimsel bilgiyi ispatlama mantığına dayalı olarak Birinci Dünya Savaşı'nın öğretimini sağlarsak bu da ne olacaktır? Bu da arkadaşlar disipliner tasarım olacaktır diyoruz. Bu nedenle şunu unutmayın bakın. Konu alanı tasarımlarda bilgi canlar daha çok aktarımı ve detaylandırılması vardır. Ama biz bu bilgiyi çocuklara aktarırken, detaylı öğretimini sağlarken hem akılcı düşünmesini sağlıyoruz, hem de konular arasında bakın ilişki kuracak şekilde bilginin aktarımını veriyoruz. Ama disipliner tasarıma bakacak olursak, disipliner tasarımda bilgiyi daha çok detaylandırarak öğretmekten öte burada bilginin uygulanışı söz konusudur. Burada bilginin kavramsallaştırılması ve bu kavramların bütün içerisinde verilmesi söz konusudur. Dolayısıyla disipliner tasarımda bakın araştırma, gözlem, deney gibi nelere yer veririz? Yöntem, tekniklere yer veririz. Ama konu alanı tasarımda daha çok neye yer veririz? Anlatım yöntemine yer veririz. Verdiğim örnekler bunu zaten gösteriyor. Disipliner tasarımda bilgiyi ispatlama bakın söz konusudur. Araştırma yaparak, deney yaparak, gözlemlere yer vererek bilimsel bilginin ispatlanması ne yapılacaktır? Ele alınacaktır. Şimdi gelin söylediklerimizi bir özetleyelim. Şimdi bunlar benim konularım mıydı? Evet. Konu alanı tasarımında bu konular basitten karmaşa olacak şekilde, aşamalı olacak şekilde verilir, bu bir. Bu konular arasında mantıksal ne vardır? İlişki vardır. Ve biz konuları çocuklara öğretirken ne yapıyoruz? Mantıksal ilişki kuracak şekilde bakın öğretiyoruz. Ama biz bunu disipliner tasarımında ne yapmayacağız? Buna yer vermeyeceğiz. Mantıksal arkadaşlar ilişkiden ne yapmayacağız? Bahsetmeyeceğiz. Burada konular öğretilirken bakın bilgiyi elde etme önemlidir. Konularda bilgilerin ayrıntıları önemlidir. Bunu yaparken çocukların akılcı düşünme becerileri bakın aynı zamanda geliştirilmek istenir. Peki bir şey hatırlayın. Akılcı düşünme becerileri geliştirilmek isteniyorsa burada hangi felsefe akımın etkisi vardır? İdealizmin etkisi vardır.
Bu nedenle arkadaşlar konu alanı temelinde biz bilgiyi aslında düşündürerek aynı zamanda ne yapmak istiyoruz? Öğretmek istiyoruz. Biz burada her bir konuyu basitten karmaşağa doğru sıralıyoruz. Konular arasında ilişki kuruyoruz. Bu konuların öğretiminde detaylara yer veriyoruz. Amacımız bakın bu bilgileri elde etmelerini çocukların sağlamak. Bu bilgileri detaylı olacak şekilde öğrenmelerini sağlayarak konuları ne yapıyoruz aslında? Öğretmiş oluyoruz. Ama disipliner tasarımda artık konu konu gitmiyoruz bakın. Bunu ne olarak düşünüyoruz? Bir ders olarak düşünüyoruz. Adı ne? Disiplin. Disiplin ne demek? Bir ders demek. O zaman disiplin bakın bir ders demekse ben artık burada konu konu değil dersin bütününü düşünüyorum. Dersin bütününü düşündüğüm için burada bakın kavramsallaştırma dediğimiz kavramları bütünleştirme ön plana çıkar. Ben burada anlatım yöntemini bakın sıklıkla kullanarak ne yaptım? Birinci Dünya Savaşı'nı işledim. Ama ben burada dersi anlatırken Birinci Dünya Savaşı ile ilgili araştırma ödevi verdim. Ben burada arkadaşlar deney yöntemine yer veriyorum. Burada ışığın kırılması ile ilgili dersi anlattım, problem çözdüm. Ama ben burada ışığın kırılması ile ilgili deney yapıyorum bakın. Ben burada canlar gözlem yapıyorum. O zaman ben burada anlatım yöntemi kullanarak daha çok çocukların bilgi elde etmelerini sağlarken ben burada araştırma, deney, gözlem gibi uygulamalara yer vererek bilgiyi elde etmelerinden öt, şey, öte bilgiyi uygulamalarını bakın sağlıyorum. Ve bilgiyi uygulamalarını sağlayarak araştırma, deney gibi yöntemlere yer vererek aslında amacımız aynı zamanda nedir? Bilimsel bilgiyi ispatlamaktır. O zaman benim amacım burada bilimsel bilgi aynı zamanda ispatlamaksa, o zaman burada da hangi felsefe akımının etkisi görülür? Realizmin etkisi görülür. O zaman benim amacım burada bilimsel bilgiyi ispatlamaksa, o zaman benim burada öğretmenim ne olmak zorunda? Uzman olmak zorunda. Anlaştık mı? Bakın bilimsel bilgiyi ispatlama mantığı olduğu için realizm. Var olan gerçektir, duyu organlarıyla algılanandır dedik ki ispatlamaya gidiyoruz bakın. Burada aklı arkadaşlar geliştirmek istediğimiz için bakın nedir dedik? İdealizm dedik. Burada konular tek tek öğretilirken aşamalık ilkesine göre ve mantıksal ilişki kurularak öğretilir. Amaç bu konuların daha detaylı bir şekilde öğrenilmesini sağlamak ve bu bilgileri elde etmektir. Ama burada amaç konu konu gitmek değildir. Burada amaç dersin bütünlüğünü sağlayabilmektir. Bu nedenle kavramsallaştırmayı ön planda tutuyoruz ve kavramları bir bütün olarak öğretimini sağlıyoruz.
Ve bunu yaparken de biz burada sadece anlatım yöntemini kullanırken biz burada deney, araştırma, gözlem gibi yöntemlere yer vererek bilginin uygulanmasını sağlıyoruz. Ama burada bilginin elde edilmesini sağlıyorduk. O zaman burada bilgi elde edilir, burada bilgi ne yapılır diyeceğiz? Uygulanır diyeceğiz. Ve amacımız araştırma, deney, gözlem gibi yöntemlerle bilimsel bilgi ispatlamaksa bu nedenle burada da ne vardır dedik? Realizm felsefe akımın etkisi vardır dedik. Peki yine devam ediyorum. Disiplin neydi? Disiplin ders demekti. Peki o ifadeyi ders olarak birleştirerek okumanızı istiyorum. Disiplinler arası disiplin dersti, dersler ne oldu? Arası oldu. Peki diğer bir ifadesine korelasyonel, diğer bir ifadesine arkadaşlar ilişki. Yanına hemen getirdim, ilişkiyi ekledim. Dersler arası ne oldu? İlişki oldu. Bakın siz korelasyonel tasarıma ölçmede de ele alıyorsunuz. Regresyon diyorsunuz mesela. Zeka ile arkadaşlar sarışın olma arasında sıfır arkadaşlar ilişki vardır diyoruz mesela. O zaman disiplinler arası tasarım deyince aklınıza ilişki merkezli, disiplinler arası tasarım deyince aklınıza arkadaşlar ne gelecektir? Korelasyonel tasarım gelecektir. Ö S Y M ilk kez iki bin yirmi üç yılı K P S S'de disiplinler arası tasarım demedi. Korelasyonel tasarım demedi, ilişki arkadaşlar merkezli tasarım dedi. O yüzden üç adı da ne yapılacak bilinecek. <coughs> Şunu söylüyor muyuz? Dersler arası ilişki kur diyor. Peki benim her bir dikdörtgenim neydi? Bir dersi simgeliyordu. O zaman her bir dikdörtgenim bir dersi simgeliyorsa bu benim birinci dersim, bu benim ikinci dersim, bu benim neyim olsun? Üçüncü dersim olsun. Ben bu dersler arasında bakın ilişki eğer kuruyorsam bu sefer buna da ne diyeceğiz? Disiplinler arası tasarım diyeceğiz. Ya da ilişki merkezli tasarım diyeceğiz. E biz bunu çok biliyoruz. Aslında biliyoruz da adının bu olduğunu bilmiyoruz. Hatırlayın, çocukluğunuzu bir hatırlayın. yirmi üç Nisan günü Türkçe öğretmeni gelirdi. yirmi üç Nisan'la ilgili ne yazdırırdı? Kompozisyon. yirmi üç Nisan günü resim öğretmenimiz gelirdi. Ne yaptırırdı bize? Bizim çocukluğumuzda resim yaptırırdı. Müzik öğretmenimiz gelip yirmi üç Nisan'la ilgili ne yaptırırdı? Şarkı söyletirdi. Eee lanet olsun çocukluğuma derdin. O hafta arkadaşlar için yirmi üç Nisan'la arkadaşlar dolardı. Yani çocuk bayramı ama çocuğa eziyet mi diye düşünür, düşünürdük. Valla ben düşünürdüm. Aynı şeyi yerli malı haftasında da yaşardık hatırlarsanız. Bana şunu söyler misin? Ortada ortak bir konu var mı? Var. Peki bu konu farklı derslerde farklı etkinlikler yapılacak şekilde mi ele alınmış? Evet. Peki aynı konu üzerinde farklı derslerde farklı etkinlikler yaptırıyorsak o zaman dersler arası aynı konu üzerinde ilişki kurulmuş. O zaman burada ne vardır diyeceğiz? Burada dersler arası ilişki, yani disiplinler arası tasarım, ilişki merkezli tasarım vardır diyeceğiz. iki bin yirmi üç yılı K P S S'de de <clears throat> doğal afetler konusu vardı. Matematikte doğal afetlerle ilgili bir grafik yapılmış. Görsel sanatlarda bir arkadaşlar başka bir etkinlik yapılmış, şimdi hatırlayamadım. Sosyal bilgiler dersinde bilmem ne yapılmış, Türkçe'de kompozisyon yazdırılmış. Bu nedir diye sordu. O zaman konu ortak, ortak olan bir konu üzerinde farklı derslerde farklı etkinlikler yaptırılıyorsa orada ilişki merkezli ya da korelasyonel ne vardır diyeceğiz? Tasarım yaklaşımı vardır diyeceğiz. Yine devam ediyorum. Geniş alan tasarımı dedik, doğru mu? Her bir dikdörtgen neydi? Bir ders. O zaman her bir dikdörtgen bir dersse artık ben bu dersler arası ilişki kurmayıp bu dersleri bütünleştirirsem işte burada da ne vardır diyeceğiz? Burada da arkadaşlar geniş alan tasarımı vardır diyeceğiz. Bana şunu söyleyin. Fizik, kimya, biyoloji gibi dersler bütünleşerek fen bilgisi adı altında toplanmıyor mu? Ya da şunu söyleyebilir miyiz? Fizik, kim ya da şöyle söyleyeyim, tarih, coğrafya, vatandaşlık gibi dersler bütünleşerek hayat bilgisi dersi adı altında toplanmıyor mu? Toplanıyor. Peki aynı şekilde fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, vatandaşlık gibi dersler bütünleşerek hayat, canlar şurası sosyal bilgiler, çok özür. Sosyal bilgiler, ileriden düşünüyorum o yüzden. Tarih, coğrafya, vatandaşlık gibi dersler bütünleşerek hayat bilgisi, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya ve vatandaşlık gibi dersler bütünleşerek hayat bilgisi dersi adını almıyor mu? Alıyor. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Fen bilgisi dersi, sosyal bilgiler dersi ve hayat bilgisi dersi derslerin bütünleşmesiyle oluştuğu için burada ne vardır diyeceğiz? Burada arkadaşlar bakın geniş alan tasarımı diyeceğiz. Vardır. O zaman şunu söyleyelim. Dersler arası, şöyle yakınlaştırayım şunu. Şöyle yapalım bir saniye. Heh. Dersler arası ilişki varsa korelasyonel, ama derslerin bütünleşmesinden bahsediyorsa o zaman burada ne vardır diyeceğiz? Geniş alan tasarımı vardır diyeceğiz. Bakın toparlıyorum, beni dikkatle dinleyin. Şunu söylemiştik değil mi? Bak adım adım ilerledim. Şekilleri birbirine benzettim, dikkat edin.
Konuları arkadaşlar mantıksal ya da konuları aşamalı olarak sıralıyorsak, bu konuların öğretiminde mantıksal ilişki yürütecek şekilde öğretimi sağlıyorsak, önemli olan şu konularda bilgi elde etmektir diyorsak, burada ne vardır? Burada konu arkadaşlar alanı tasarımı vardır. Ve konu alanı tasarımının temeli neye dayanır? İdealizme. İdealizm arkadaşlar dayandığı için de burada akılcı düşünme, geliştirme nedir? Amaçlanır diyoruz. Ama en öncelikli şey şunun öğrenilmesidir. Burada bu bilginin bunu öğrenilirken de detaylı olacak şekilde öğrenilmesini ne yapabilmektir? Sağlayabilmektir diyoruz. Ama artık konu konu ilerlemiyorsak bu konuların birleşimiyle bir ders oluşur. Bir dersi merkeze alıyorsak ve bu dersi öğretirken bakın daha çok bilgiyi elde etmekten öte bilginin uygulanışını dikkate alıyorsak ve bu bilginin uygulanışında amacımız aynı zamanda bilimsel bilgiyi ispatlamaksa burada da ne vardır? Disipliner tasarım vardır dedik. Bu nedenle bilgi ispatlama olduğu için realizmin etkisi vardır dedik. Sonra her bir dikdörtgen bir derstir dedik. Bu her bir dikdörtgen, her bir ders arasında ilişki kurarsak, dersler arası ilişkiyi yürütürsek bu disiplinler arası korelasyonel tasarım ya da ilişki merkezi tasarımdır. Burada sadece bir ders vardı. Dersler arası ilişki yoktur. Ama burada birden fazla ders vardır ve dersler arasında ilişki vardır diyoruz. Bu nedenle bir konu farklı derslerde farklı etkinlikler yaptırılacak şekilde ele alınıyorsa korelasyonel ilişki merkezli tasarımdır. Ama bu sefer bu derslerin her birini bir araya gelip getirip bunları bütünleştirirsek geniş alan tasarımıydı. Fizik, kimya, biyoloji gibi dersler bütünleşerek fen bilgisi, tarih, coğrafya, vatandaşlık gibi dersler bütünleşerek sosyal bilgiler, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya ve vatandaşlık gibi dersler bütünleşerek hayat bilgisi dersi adı altında toplanıyorsa hayat bilgisi, fen bilgisi ve sosyal bilgiler dersi geniş alan tasarımına göre oluşturulmuştur dedik. Burada dersler arası ilişki vardır. Burada ne vardır dedik? Derslerin arkadaşlar bütünleşmesi vardır dedik. Ve şekli de bakın ona göre ne yaptık? Çizdik. Şimdi dördünün şöyle bir özetini yaptık. Süreç tasarımı bunlardan biraz bağımsız. Bakın şunu söylüyor. <clears throat> Süreç tasarımı Türkiye'de Okul öncesi arkadaşlar eğitiminde yer alır diyoruz. Okul öncesine baktığımız zaman mesela velilerin genellikle kendi aralarında yapmış olduğu konuşmalardan bir tanesidir bu. Aman yine çocuğu arkadaşlar oyun oynatıp göndermiş, yine çocuğu oyun oynatıp göndermiş. Sanki ne bekliyorsa o yaşlı arkadaşı atomu parçalayacak çocuk. Şimdi bugün, bugün yani gerçekten arkadaşlar aslında eğitim bir noktada arkadaşlar çocukla başlamıyor, aileyle başlıyor. Şunu söylüyoruz, diyoruz ki bugün okullarımızda özellikle okul öncesinde oyun temelli öğrenmenin merkeze alınmasının nedeni ne? Merkeze alınmasının nedenlerinden bir tanesi arkadaşlar süreç tasarımıdır. Bakın şöyle söyleyelim. Bunlar diyor ki neden farklı yöntem teknikle derslerinizi işliyorsunuz ki? Bak çoklu zeka aslında atıfta bulunuyoruz. Gelin sınıflarınıza, sınıfınızdaki çocukların gelişim özelliklerine bakın. Bunların genel özelliklerine bakın. Bunların genel özellikleri doğrultusunda bir yöntem teknik belirleyin. Ve bütün konuları bu yöntem teknik üzerinden ne yapın diyor, işleyin diyor. Şunu söylüyorum bakın. A konusu var ya da teması derler okul öncesi. B konusu var ve ne var? C konusu var. Diyor ki neden A konusunu X tekniğiyle, bunu Y tekniğiyle, bunu da arkadaşlar Z tekniğiyle anlatıyorsun ki diyor. Gerek yok diyor. Sınıftaki çocuklara bak. Bunların gelişim özelliği gereği tek bir yöntem, teknik belirle ve A konusunu da B konusunu da C konusunu da hep aynı yöntem teknik üzerinden işle diyor. Bu nedenle okul öncesinde temalar işlenirken, konular ele alınırken oyun temelli öğrenme bu nedenle arkadaşlar merkeze alınır diyoruz. O zaman şunu da söyleyebiliriz. O zaman çocukların aynı yöntem teknikle aynı bilgiye ulaşması isteniyor. O zaman aynı yöntem tekniği kullanma nedir? Ortak öğrenme yoludur. Bu ortak öğrenme yoluyla çocukların A konusundaki, C konusundaki ya da B konusundaki aynı bilgilere ulaşma isteniyor. Doğru mu? Aynı konulara ne yapılması isteniyor? Ulaşması isteniyor. Süreç tasarımında ortak öğrenme yoluyla aynı bilgiye ne yapılması vardır? Ulaşma çabası vardır. Ama şunu da söylüyorlar. Çocuklar aynı öğrenme yoluyla aynı bilgiye ulaşmasını istiyorsunuz ama diyor aynı zamanda çocukların problem çözme becerilerini geliştirin diyorlar. Aynı zamanda çocukların sorgulama becerilerini geliştir diyorlar. Bakın bunu Ö Y T'de göreceğiz ya da gördünüz. Sorgulama becerisinin olduğu yerde ne vardır? Eleştirel düşünme becerisi vardır. Peki soruyorum.
Süreç tasarımında çocukların problem çözmesi ve eleştirel düşünmesi dediğimiz sorgulama becerileri geliştirmek isteniyorsa, süreç tasarımı hangi tasarımın içerisindeydi? Konu merkezli tasarım içerisindeydi. Peki konu merkezli tasarımlarda konuyu ezberletme ve bilme önemliydi. Biz konu merkezli tasarımlarda esasici ve daimici eğitim felsefesi olduğu için çocukların problem çözmesi, çocukların eleştirel düşünme gibi üst düzey düşünme becerisini geliştirmek istemiyoruz ki. Çocukların problem çözme becerisinin geliştirilmesi, üst düzey eleştirel düşünme gibi becerilerin geliştirilmesi öğrenen merkezli tasarımlarda vardı. Çünkü orada ilerlemeci eğitim felsefesi vardı. O zaman şu bilgi gereği süreç tasarımı konu merkezli tasarımla çelişiyor. O zaman beni dikkatle dinleyin. Bakın canlar, şu bilgi gereği süreç tasarımı öğrenen merkezli tasarımların içerisinde bakın yer alıyor gibi duruyor. Ama aynı ortak öğrenme yoluyla aynı bilgiye ulaşmış olması, bilgiye ulaşma şekli konu merkezli tasarım olarak bakın adlandırılıyor. Bu nedenle şu konu merkezli tasarım olsun, bu öğrenen merkezli tasarım olsun. Süreç tasarımı bu ikisinin ortasında sıkışıp kalmıştır canlar. Problem çözme ve sorgulama becerisine çocukların geliştirmesi istenildiği için öğrenen merkezli, ortak öğrenme yoluyla aynı bilgiye ulaşma amacından ötürü de konu merkezli tasarımların özelliklerini taşır. Bu ikisi arasında nedir? Geçiş noktasıdır. Ama literatür bunu hala ne olarak kabul ediyor? Süreç tasarımı olarak kabul ediyor. Dolayısıyla bakın buradan şöyle bir soru gelebilir, dikkat edin. Hem konu merkezli tasarım kısalttım, hem de öğrenen merkezli tasarım kısalttım. Özelliklerini aşağıdaki tasarım yaklaşımlarından hangisi taşır derse süreç tas- tasarımı taşır diyeceksiniz. Lisedeki çocukların genel yapısına bir bakıyoruz ve bu çocuklar araştırma inceleme stratejisiyle çok iyi öğreniyorlar. Dolayısıyla fizik dersi, kimya dersi, biyoloji dersi işlenirken, bütün konuları ele alınırken araştırma inceleme stratejisinin kullanılması hangi tasarım yaklaşımıdır derse yine nedir diyeceksiniz? Süreç tasarımıdır diyeceksiniz. Çünkü lise çocukları için ortak bir öğrenme yolu araştırma inceleme seçilmiş. Bütün dersler ve bütün konular bunun üzerinden işlenmiş. Dolayısıyla burada ne vardır diyeceksiniz? Burada arkadaşlar süreç tasarımı vardır diyeceksiniz.
Ve an itibariyle konu merkezli tasarım yaklaşımlarını sizlerle birlikte ne yaptık? Bitirmiş olduk. Çizdiğim şekiller burada çok kıymetlidir. Sınavda sorular geldiğinde ya da sorular çözerken lütfen bu şekilleri zihninizde ne yapın? Canlandırın. Bir sonraki videoda o zaman neyi göreceğiz? İkinci tasarım yaklaşımımız olan ilerlemeci eğitim felsefesine göre oluşturulan öğrenen merkezli tasarım yaklaşımlarını göreceğiz. Hadi gelin bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.